Çok huzurluyum. Çocuklarım da çok güzel uyuyorlar. Banyoda uyuyorlar, arabada uyuyorlar, plajda uyuyorlar, oyun oynarken uyuyorlar. Birçok insanın size söylememiş olduğu bir şeyi söyleyeceğim. Kendi kendine uykuyu öğrenme becerisi. Annelik çünkü en büyük tükürdüğünü <laughs> yalama sanatı olduğu için sesler sesler, onu yap, bunu yap, bunu yaptım, bunu denedim mi, onu yaptım, bunu yaptım. Çünkü o senin içinden çıkardığın çocuk. Doğadaki aslanları, kaplanları, pandaları, filleri düşünün. Bebekler ağlarlar yani, bu çok normal çünkü konuşmuyorlar. Gecenin birinde ikisinde ayakta vızır vızır gezen çocuklarım olmasını hiçbir zaman istemedim. Hiçbir zaman tükürdüğümü yalamadım. Yalamam da. Bismillahirrahmanirrahim. Konu derin çünkü. Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz uyku. Beni tanımayanlar için iki tane çocuğum var. Biri 4 yaşında, diğeri de 7,5 aylık. Instagram'dan sürekli mütemadiyen sorulan bir soru: senin çocukların nasıl böyle uyuyorlar? Kanlarında mı var? <laughs> Bilemiyorum kanlarında mı var ama yaptığım belli başlı şeyler var. Bu videoda size onları anlatacağım. Büyük ihtimalle daha önce size kimsenin söylememiş olduğu şeyler söyleyeceğim. Bu sadece uyku konusunda değil, sürekli devam edecek olan yemek yedirme, çocuk büyütme, ebeveynlik, bütün alanlarda aslında herhalde birçok insanın size söylememiş olduğu bir şeyi söyleyeceğim. Konumuza başlayalım. İki çocuğum da nasıl uyuyor? İki çocuğum da güzel uyuyor. Şöyle banyoda uyuyorlar, arabada uyuyorlar, plajda uyuyorlar, oyun oynarken uyuyorlar, misafirlikte uyuyorlar. Uykuyla ilgili çok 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 her zaman nettim. Hamileliğimde dahi, hamile kalmadan önce dahi nettim. Bir konuda bir karar vermiştim. Ben çocuğumun peşinde elimde kaşıkla yemek yedirmek için böyle peşinden aç kalmasın diye koşmayacaktım. Daha çocuğum yokken. Ben bunu istemedim. Asıl konumuz uyku konusu. Ben çocuğumu uyusun diye sallamaklar, perişan olmaklar, işte şekilden şekile girmeler, bunu yapmayacaktım. Gece öyle 12'lere, 1'lere, 2'lere, 3'lere kadar oturan, televizyon izleyen, çizgi filmle uyuyan çocuk yetiştirmeyecektim. Bu benim hiçbir zaman <laughs> tükürdüğümü yalamadığım bir karar oldu. Bazı konular var ki hani annelikte tükürdüğünüzü yalıyorsunuz. Annelik çünkü en büyük tükürdüğünü <laughs> yalama sanatı olduğu için. Mesela işte benim çocuğum ağlama krizlerine girmeyecek. Öyle bir şey yok çünkü atıyorum 2 yaş olduğunda bu şeyler yaşanıyor. Burada tükürdüğünüzü yalıyorsunuz. Ama uyku ve yemek konusunda hiçbir zaman tükürdüğümü yalamadım. Yalamam da. Büyük ihtimalle 3. çocuğum olursa da aynı şeyleri yapacağım. Bu arada umarım bu video çok uzun olmaz. Konunun ana bağlamından, yani uykudan ayrılmamaya çalışacağım. Birazcık geveze bir yapım <laughs> olduğu için Konular bazen bağlamından çıkabiliyor. Çıkmasın istiyorum. Konumuz uyku olarak kalsın istiyorum. Sadede geliyorum. Nasıl iki çocuğum da uyuyorlar? Dediğim gibi ben daha çocuklarım olmadan, hamile bile kalmadan önce bir karar vermiştim. Çocuklarımın kendi kendilerine uyumalarını istedim. İşte gecenin birinde ikisinde ayakta vızır vızır gezen çocuklarım olmasını hiçbir zaman istemedim. Bu konuda her zaman çok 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 ama çok nettim. Ve bu netliğimi hiç kimse bozamadı, bozdurtmadım. İşte babaanneler, akrabalar, işte onlar bunlar, eşim de dahil olmak üzere. Çünkü o da yaptığım şeyi yapmamı ilk başta istememişti. Sonradan çok okey oldu yaptığımız şeye. Neyse, geliyorum. Konuya geliyorum. Nasıl iki çocuğumu da uykuya alıştırdım. Önce ilk kızımla başlayacağım. 4 yaşında şu an kendisi. Hala öğle uykusunu uyuyor. Şöyle söyleyeyim, sabahları 7 gibi kalkar. Öğlen 12.30-1 gibi uyur. 4 gibi, 3 gibi yattığı saate bağlı olarak 12'de yattıysa işte 3 gibi, 1'de yattıysa 4 gibi kalkar. İşte oyununu oynar vesaire. Akşam da 8.30-9 gibi, hafta sonuysa bazen işte misafirlikteysek, başka arkadaşlar varsa taş çatlasın 10'a kadar uykusuz kalır ki onda bile gelip gidip bana anne eve gidelim uykum geldi ya da beni bu evde nerede yatıracaksın, nerede uyuyacağım ben diye sorar. Böyle bir kızım var. Hatta arkadaşlarım birçok kişi senin çocuğun çok uyumuyor mu? Artık öğle uykusunu kessene falan diyorlar. Kesmiyorum. <laughs> Kesmeyeceğim. Uyumak güzeldir, uyumak iyidir. Uyuduğu sürece Beyaz benim için çok okey. Kızımın adı Beyaz. Beyaz boğa burcu. Hani yapısı gereği bir uykuya düşkünlük, bir yemeğe düşkünlük durumu olduğunu söylüyorlar boğa burçları için. Ama bu sadece bununla mı alakalı bilmiyorum. Oğlum da aslan burcu. Burçlar vesaire bunların hepsini bir kenara bırakıyorum. Nasıl Beyaz'ı uykuya alıştırdım? Beyaz ilk 3 ayda ne istediyse yapıldı. Emerek uyudu, kucakta uyudu, sallanarak uyudu, kundakta uyudu, kundaksız uyudu, bebek arabasında uyudu. Ne isterse, yani onun ağlamaması için, uykuya kolay geçebilmesi için her türlü imkanı sağladık. Fakat Beyaz ne zaman 4 aylık oldu? Biz o zaman bu benim yaptığım uyku eğitimi demek istemiyorum. Kendi kendine uykuyu öğrenme becerisi diyorum. Hani başlıkta uyku eğitimi yazıyor olacak ama aslında bu bir beceri. Çünkü ben çocuğumun kendi kendine uyuyabilen, bana muhtaç olmadan uyuyabilen bir çocuk olmasını istiyordum. 4 aylık olduğu gün ben Beyaz'ı aldım ve yatak odasında beşiğimize gittik. Babamız Meriç de <laughs> yanımızdaydı. Beyaz'ı yatağa yatırdım. Yüzü koyun şeklinde yatırdım. Çünkü ben Beyaz'ı sırt üstü yatırsam bile Beyaz hep yüzü koyun dönerdi. Öyle daha rahat ettiğini düşündüğüm için yüzü koyun yatırdım. Bir elimi poposuna, bir elimi de başına koydum. Başını hafif kaldırmasın diye bastırıyordum. Poposunu da Pış pış yapıyordum sürekli. Pış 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 pış. Bazen pış pışı kesiyordum. Pat pat yapıyordum sadece elimle. Bu ilk gün yaptığımız şey bir 20 dakika ciyak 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 bir ağlamayla devam etti. O sırada tabii eşim sürekli yapma, yapmasak mı, hazır değil, görmüyor musun, çok ağlıyor gibi beni böyle buradan darlıyordu. Dedim ki Meriç karışma, ya odada dur ya da dayanamıyorsan içeri git. Bu arada uyku eğitimini bence kesinlikle annenin de hazır olması gereken bir şey. Sadece çocuğun değil, annenin de tahammülünün, sabrının olması gereken bir dönem bence. Aynısı tuvalet eğitimi için de geçerli ve diğer başka şeyler için de. Hem kendinize hem çocuğunuza uygun olan zamanı bulmalısınız. Dediğim gibi eşime dedim ya burada dur sessizce ya da dayanamıyorsan içeri git. Çünkü ben dayanabilecek bir yerdeydim. 20 dakikanın sonunda bu ağlamalar, bu çığlık kıyametler yerini daha böyle mıkırdanmalara bıraktı. Böyle gibi. Sonrasında ben devam ettim yaptığım şeye. Elimi çektim başından. Çünkü elini başıma koymamın sebebi kalkmaya çalışmasın, o kafa sürekli böyle kalkıp böyle yapmasın diye. Baktım Beyaz bıraktı direnmeyi. Ben sadece poposuna pış pış pat pat bununla devam ettim. Sonrasında zaten bir 45 dakikaya, 55 dakikaya kadar, hatırlamıyorum 4 sene öncesi, 45 ya da 55 dakika olması lazım. Mıkırdanmalar devam etti, devam etti ve Beyaz uyumuştu. Bir saat sürmedi. İkinci gün Beyaz'ı götürdüğümüzde yatak odasına emziriyordum bu arada. O dönemde emziriyordum. Ondan sonra uykuya geçiriyordum. Ben hiçbir zaman böyle banyo, bilmem ne vesaire gibi bir rutin hazırlamadım. Bizim rutinimiz odada kırmızı ışık olmasıydı. Ben hani önümü görebiliyordum, daha loş oluyordu, diğer ışıklar daha göz alıcı oluyordu. Kırmızı ışık odada yakıyorduk. Lambamız var böyle her rengi olan. Kırmızı yakıyorduk. Bazen çok loş bir mor yakıyorduk. Ben çünkü her gün banyo yaptırmak bana hitap etmiyor. Hitap edenler kesinlikle bunu yapsınlar. Ben her gün banyo yaptırmakla uğraşabilecek bir <laughs> enerjide değilim diyeyim. Banyo rutinimiz 4 yaşında kızım hala yok. Yani kirlenince yıkanır. Suyu çok sever. Hani bazen haftada 2 yıkanır, bazen her gün yıkanır. Mevsimine göre hani illa her pazar yıkanılacak, illa her salı yıkanılacak gibi bir şeyimiz yoktur. Bebekler ve çocuklar için rutinlerin çok iyi olduğunu söylüyorlar. Bizim öyle bir rutinimiz yok. Hani uyku uyumadan önce yapılacaklar rutinimiz yok. Bizim rutinimiz ışık. Yani bu ışık yandığı zaman bu çocuk biliyor ki gece uykusuna geçiyor. Gündüz ışık da yok. Tabii ki isteyenler, uygun görenler istedikleri bir şekilde rutinlerini hazırlayabilirler. Bizim öyle bir rutinimiz yoktu. Emzirdiğimde ışıklar kapanıp o renkli ışık odada yandığında Beyaz uyuyacağını biliyordum. İkinci gün ilk günkü kadar bile direnmedi. İkinci gün bir 5 dakika 10 dakika ağladı. Sonradan mızırdanma ve uykuya geçiş oldu. İlerleyen günler böyle devam etti. Bu ağlama süreleri gitgide azaldı. Artık ağlama yerini işte 4. gün 5. gün itibariyle sadece mızmızlanmaya bıraktı. Sonrasında da mızmızlanma bile olmadan bırakıyorduk.
Ve çıkıyorduk. Emziriyordum, bırakıyorduk ve çıkıyorduk. Yaklaşık 8 aylıkken Beyaz emmeyi bıraktı. O zaman da mamasını veriyorduk ve çıkıyorduk. Mamasını veriyorduk ve çıkıyorduk. Bazen kapıyı dinliyorduk ya da kameradan bakıyorduk. Ağladığı oluyordu. Odaya girmiyorduk. Ne seviyede ağladığına bakıyorduk. Uyku gerilemelerinin olduğu dönemde katılarak ağladığı da oldu. Hiç ağlamadığı, mık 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 yaptığı dönemler de oldu. Hiç sesinin bile çıkmadığı dönemler de oldu. Beyaz kendini ninnileyerek böyle uyuturdu. Yapardı kendi kendine.
Nom nom ne. Nom nom ma. Nom nom ne.
Gördüğünüz gibi şarkı, türkü, ninniler söylendi mi öğlendi, uyudu. Elinde göbüşüne koymuş. Bu şekilde uyurdu. Beyaz'da konu böyleydi. Daha yakın bir tecrübeme geleyim. Aura nasıl uyumayı öğrendi? Aura'da da yine 4 aylık olduğunda ben bu eğitime başlayacağımı düşünüyordum hamileyken. Fakat Aura 4 aylık olduğunda ben <laughs> o enerjide asla değildim. Beyaz'la bir yandan cebelleşmelerimiz var. İşte Beyaz'la ilgili süreçlerimiz var. Çünkü o 4 yaşında, işte 4 yaşın getirmiş olduğu afralar, tafralar, <laughs> böyle şeyler. Bir şekilde o mindset'te yani değildim hani Aura'yla cebelleşebilecek diyeyim ya da dik durabilecek, bunu yapabilecek kafada değildim. 4,5 aylıkken dedim ki tamam, artık Aura'ya da başlamamız lazım, zamanını kaçırmayalım. Buna başlıyoruz. 4,5 aylık olduğu gün Aura'yı aldım, odaya gittim. Meriç içeride işte Beyaz'laydı. Tabii ki Beyaz 8,5 gibi yatıyor daha çok. 7'de aldım Aura'yı, içeriye gittim. Işığımızı açtım. Aura emmeyi daha erken bıraktı. Süt alerjik bebekti iki çocuğum da. O yüzden biraz kiloları hep geriden geliyordu. Beyaz şu an çok toparladı. Aura'nın hala bir tık geriden geliyor. Mamasını içirdim. Ondan sonra da odaya geçtim. Işığı açtım ve başladım. Aura asla Beyaz gibi değil. Bir direnmek ama nasıl bir direnmek, bir ağlamak ama nasıl bir ağlamak. Ve Beyaz'da yaptığım şeyin aynısını yapıyorum. Diyorum ki Beyaz'la konuşurdum, bunu söylemedim. Anneciğim bu senin iyiliğin için, kendi kendine uyumayı öğrenmen lazım. Çocuklar konuştuğunuzu ne anlayacak ki diyeceksiniz. Çocuklar konuştuğunuzu belki anlamıyor kelimeler olarak ama çocuklar o enerjiyi anlıyorlar. Enerjiyi anladıkları için ben sürekli konuşarak ona bu enerjiyi aktarıyordum. Bu senin iyiliğin için, Aura uyumayı öğrenmen lazım. Bana bağımlı olamazsın. Memeye bağımlı olamazsın. Kendi kendine uyuman lazım. Bunu senin iyiliğin için yapıyorum. Alışacaksın, uyuyacaksın. Kendi kendine başarabilirsin. Sen bunu yapabilirsin. Sana inanıyorum. Ben buradayım. Sen güvendesin gibi sürekli konuştum. Ama Aura asla, ama asla, ama asla hani Beyaz gibi kademeyi düşürmedi. Beyaz böyle bir 20 dakika sonra artık direnmeyi bırakıp kademeyi düşürüp böyle bir sakinlemeye geçmişti. Aura çığlık kıyamet, asla ama asla yani. Böyle baktım 45 dakika olmuş. Dedim ki ben bunu Beyaz'da nasıl yapmışım? Çünkü aradan 3 sene geçiyor ve yaşınız da ilerliyor ve sabrınız da azalıyor. Nasıl yapmışım ben bunu Beyaz'da dedim. Nasıl? 45 dakikanın sonunda ben daha fazla dayanamayacağım dedim ve odadan çıktım. İçeri Meriç'le Beyaz'ın yanına gittim. O sırada Aura tabii ki bağıra bağıra ağlıyor yatakta. Meriç dedi ne oldu? Dedim Meriç yani bu Beyaz gibi değil. <laughs> Bu susmuyor ve hani direnmeyi de bırakmıyor. Asla pes etmiyor. Aura da Aslan Burcu'dur. Böyle Aslan Burcu'nu bilirsiniz. Belki de bundan kaynaklı ya da mizacından bilemiyorum. Dedim yani ne yapacağım <laughs> bilmiyorum. Dedi ki bekleyelim. Normalde o Beyaz'da ağlamasın diye böyle her şeyi yapan adam dedi bekleyelim. Kapıya gittik, dinlerken biz işte ne yapacağımızı, nasıl ilerleyeceğimizi düşünürken 5 dakika geçmeden Aura'nın sesi kesildi. Kameradan baktık ve uyumuş. Ertesi günü, ikinci gün Aura'yı götürdük, yatağa bıraktık, mamasını verdik, çıktık. Biberonunu içerken hiç ağlamadı. Biberonunu hani bitirip bıraktığında şöyle bir yaptı. Hiçbir şey yok, ağlamadı. Üçüncü gün hiç ağlamadı. Dördüncü gün hiç ağlamadı. <laughs> Yani Aura kendi kendine zaten uyku eğitimini verdi diyebiliriz. Yani bizim hiçbir şey yapmamıza gerek kalmadı. Hani buna öğrenilmiş çaresizlik de diyebiliriz. Hayatta birçok alanda öğrenilmiş çaresizlik yaşıyoruz hepimiz. Varsın uyku alanında yaşasınlar. Yani annem ağlayınca beni almayacak. Okey, bunu öğrensinler. Öğrenilmiş çaresizlikse öğrenilmiş çaresizlik. Çünkü gerçekten bu benim çocuğumun iyiliği için, benim ruh sağlığımın iyiliği için. Ben senelerce bana bağımlı dizimde salladığım, işte uyutmak için bin bir türlü halden hale çeşit çeşit şeylere girdiğim bir ebeveynlik modeli istemiyorum. Ya da böyle bir çocuğa kötülük yapmak istemiyorum. Sürekli bana bağımlı olarak uyuyan bir çocuk istemiyorum. Kendi kendine uykuya geçirebilen bir çocuk istiyorum. 4 senedir maşallah bunun meyvesini yiyorum. Aura'da da umarım bunun <laughs> meyvesini yerim diye düşünüyorum. Çünkü 7,5 aylık olduk. Ara ara böyle uyku gerilemelerimiz oluyor. Ara ara böyle 1-2 gün ağladığı oluyor ama 5 dakika ağlayıp kendi kendine uykuya devam ediyor. Çok mutluyum, çok huzurluyum. Çocuklarım da çok güzel uyuyorlar. O yüzden hani yanlışsa da yanlış, bu bizim için çok doğru. İşte size kimsenin söylemediği şeyi burada söyleyeceğim. Kendi iç sesinizi dinleyin. Bazen akrabalar, kayınvalideler, anneler, arkadaşlar, kuzenler, kardeşler, onlar bunlar, pedagoglar, doktorlar dinleye dinleye biz kendi iç sesimizi dinlemiyoruz. Sürekli dışarıdan sesler, sesler, sesler. Onu yap, bunu yap, bunu yaptın mı, bunu denedin mi, onu yaptın mı, bunu yaptın mı, bunu yaptın mı?
Sen bir anne olarak kendi iç sesini duyamaz hale geliyorsun. Kendi iç sesini dinle. O öyle demiş, bu doğruymuş, bu yanlışmış. Bir bırak bunları, bir sen ne hissediyorsun? Bir bak, bir dön, bir içine bak. Gerekirse belki küçük bir meditasyon yap. Ben hani bu durumda ne yapmalıyım? Ne bana doğru geliyor? Bir dinle, bir içine bak. Yani sürekli dış sesleri dinlemeyi bir bırak, bir dur. Bunu size gerçekten kimse söylemiyor. Büyük ihtimalle de söylemeyecek. Bunu yapın. Ben nefes ve yaşam koçuyum ve ben gerçekten bir annenin kendi iç sesini dinlemesinin çok ama çok önemli olduğunu düşünüyorum. Gerçekten. Ama size kimse bunu söylemiyor. Herkes sana diyor ki beni dinle, <laughs> ben yaptım, sen de yap. Hani benim yaptığımın aynısını yapın demiyorum. Ben sadece yaptığımı anlattım. Siz lütfen kendi iç sesinizi dinleyin. Yani doğada şöyle bir şey yok. İşte kaplanlar annelikle ilgili kitap okuyorlar. Pandalar çocuklarına uyku eğitimi aldırmak için uyku danışmanlarına başvuruyorlar. Aslanlar saat akşam 7'de yatarlar. Filler sabah 8'de kahvaltı yaparlar. Doğada böyle bir şey yok. Siz taş devrinde yaşasaydınız nasıl bir anne olacaktınız? Hangi pedagogu <laughs> dinleyecektiniz? Hani hangi doktoru dinleyecektiniz? Ne yapacaktınız taş devrinde olsaydınız? Hani şimdi şurada belki şunu diyecek insanlar olacak. Ya taş devrinde miyiz? Bu kadar bilgi, bilim, bilmem ne. Ne saçma konuşuyorsun. Yani iç ses, iç ses zaten bu bilgi, bu bilim, bu ilim zaten bu bedende kayıtlı. Yani bu kadar bilgiler zaten nereden geliyor? Buradan geliyor, buradan geliyor, ruhtan geliyor. Bu şekilde uyku eğitimi dediğinizde birçok farklı metot var. Neden farklı? Neden hepsi bir değil? Çünkü birçok farklı kaynaktan çıkan şeyler. Onunkisi farklı, bununkisi farklı. Seninkisi orada ya da burada ya da şurada ya da burada değil. Seninkisi burada, kendi içinde. Çünkü o senin içinden çıkardığın çocuk. Çünkü en iyi sen biliyorsun. Dışarıda aramayı bırak. Bir içeri bak, bir bak. Emin ol bulacaksın. Bunun hani bu yüzden sadece uykuyla ilgili değil, bütün annelik, babalık, ebeveynlik süreciyle ilgili olduğunu en baştan söyledim. Bunu umarım herkes <laughs> söylemeye başlar. Bence herkesin söylemesi gereken bir şey. Ama kimse bunu bu şekilde sana söylemiyor. Çünkü sana diyor ki gel uyku eğitimi danışmanlığı, gel pedagoji eğitimi. Bunu tabii ki yapabilirsiniz. Buna kesinlikle karşı değilim. Ama hani her şeyi buna bağlamak bana doğru gelmiyor. Ben dediğim gibi nefes koçuyum ve hani danışanlarım geldiğinde Diyorum ki sen tamamsın artık, sen kendi kendine devam edebilirsin. Hani sürekli bana gelmene gerek yok. Tabii ki karşılıklı bir ücret alışverişi vesaire oluyor. Ama ben artık bir şeylerin çok ticarete döküldüğünü düşünüyorum. Ve sürekli artık insanlar o pedagogtan çık, bu uyku eğitimcisine, buradan çık, o beslenme danışmanına ve buradan çık ve bu doulaya, bu ebeye. Ya hani bir çocuk yetiştirmek bu kadar masraflı olmamalı. Yani <laughs> zaten çocuğun bezi, maması, kıyafeti, büyüdü, oyuncağı, gelişimsel bilmem nesi bir sürü masrafı var. Bir de sürekli hani psikolojik manada işte uyku, tuvalet bilmem ne bunlarla ilgili yetişemezsiniz. Tabii ki size hiçbir doula da kendi iç sesinizi dinleyin demeyecek. Şöyle yap, böyle yap, şöyle yap, böyle yap, böyle yap diyecek. Ben bu arada kimsenin aldığı eğitimleri şey yapmıyorum, hani nasıl diyeyim size, yanlış anlaşılmasın. Şimdi durduk yere <laughs> linç yemeyeyim, eleştirmiyorum, şey yapmıyorum. Tabii ki herkes mesleğini icra ediyor. Ama her şeyde bir eğitim almak zorunda değilsiniz. Her şeyi de okumak zorunda değilsiniz. İşte dediğim gibi doğadaki aslanları, kaplanları, pandaları, filleri düşünün. Hani hiçbiri çocuğunu uyutmak için eğitim almıyor. Hiçbiri çocuğunu işte yetiştirmek için pedagoğa gitmiyor yani. Hani bir şekilde doğanın akışında işte bu bizim içimizde olan bilgiyle, ilimle bu sistem akıyor. Tabii ki gerekli kalınılsa gidilmeli. Tabii ki benim de gittiğim yerler oldu. Kendim için de, Beyaz için de. Ama hani gidiyorum, bir iki bir şey öğreniyorum. Sonra yoluma devam ediyorum o aldığım bilgiyle. Evet, bu kısmı geçiyorum. <laughs> Çok uzatmak istemiyorum bu kısmı. Asıl konuya geliyorum. Dediğim gibi iç sesinizi dinleyin. Uykuyla ilgili de benim bu anlattıklarım doğrultusunda buradan alacağınız bilgilerle kendinize kendiniz bir rutin oluşturabilirsiniz. Bu arada çocuklarımın ikisinin de uyku arkadaşı vardı. Mesela Instagram'da bir takipçim çocuğuna daha doğrusu bende iki var ya şimdi, <laughs> çocuğuna farklı bir şekilde bu anlattıklarımı uyarlayıp çok rahat 2 hafta içerisinde inanılmaz güzel bir uyku düzenine sahip oldular ve bitti. Uyku sorunları bitti. Benim gibi kafasını tutup poposuna pat pat yapmadı. 2 tane uyku arkadaşı aldı, onları birbirleriyle konuşturdu, sarıldırdı, öptürdü, bir şeyler yaptırdı ve uykuya geçirdi. Bu onun yöntemiydi. Başka bir arkadaşım başka bir şekilde, başka bir takipçim başka bir şekilde. Hani ben insana şöyle, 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 şöyle demiyorum. Ama ben bir insana şunu diyorum. Ben hani bu videoyu izleyecek insana şunu diyorum. Bebektir, ağlar. Ağlamadan diye bir şey yok. Hani bebekler ağlarlar yani bu çok normal çünkü konuşmuyorlar. Benim 4 yaşındaki kızım bile bazen konuşarak kendini ifade edemediği noktada ağlıyor. Yani bırakın ağlasınlar, ağlayabilirler. Hollanda'da doktorların söylediklerini söyleyeceğim ve İsveç'te de aynı şekilde, ben senelerce İsveç'te yaşadım.
Çocuğu beşiğine koyuyorsun, bırakıyorsun, kapıyı kapatıp çıkıyorsun. Hani böyle biz yine başında duruyoruz, güvendesin falan konuşuyoruz. Bu bile yok. Koyuyor, çıkıyor. 59 dakika, 59 dakikada uyursa uyur ki zaten %99 uyuyorlar. 1 saat geçerse doktora gidiyorsunuz çünkü büyük ihtimalle bir şikayeti vardır. Ya da işte ateşine bakıyorsunuz vesaire, diş çıkarıyordur falan falan gibi bir sıkıntısı vardır, gazı vardır gibi. Çocuğu 59 dakika müdahale etmiyorlar ve diyorlar ki o odaya girdiğin an süre baştan başlar. O yüzden çocuğu koyuyor beşiğe, kapıyı kapatıp çıkıyor. Bu kadar. Biz bazen hani sanırım kültürümüz gereği biraz fazla hassasız. Aman ağlamasın, aman ağlamasın, aman ağlamasın. Ya ağlayabilir. Ağlasın, sıkıntı yok. Bu onun iyiliği için yani sıkıntı yok. Yeter ki bunu kendi kendine yapabilmeyi öğrensin. Bu çok büyük bir edinim. Sonrasında çünkü memeye bağımlı olarak, işte sallanmaya bağımlı olarak çizgi film izleyerek uyuyan bir çocuğun aslında siz o anda yaptığınız şey ona daha büyük kötülük olabilme ihtimali var. Bakın şunları duymuşsunuzdur. Ben televizyon izleyemeden uyuyamıyorum. Ben müzik dinleyemeden uyuyamıyorum. Ben işte illa arkada bir şeyler olması lazım benim uyuyabilmem için. Yetişkinlikte bunları yaşayan insanlar var. Neden? Çünkü şeyle uykuyu iliştirmiş yani. O onunla bağımlılık, başka türlü uyuyamıyor. Bunu yaşamaması, bağımsız bir şekilde uyku uyuyabilmeyi öğrenmesi bir çocuğun çok kıymetli. Gerekirse birkaç gün ağlasın. Yani iki çocuğumun da ağladığı anlar oldu. Toplasan ikisinin de ağladığı böyle beşer dakikalarla falan 2 saat etmez. Total süreçte bahsediyorum. Uyku gerilemeleri olacak. Kızımdan biliyorum. 2 yaşında oldu, 3,5 yaşında oldu. Oldu. Dönemsel olarak uyku gerilemelerimiz asla çizgimi bozmadım. Asla. Her zaman yaptığımız şey neyse o. Çünkü belli bir yaştan sonra kalkıp yanınıza geliyorlar. Geldin mi? Ne istiyorsun Beyaz? Şu an ne saati kızım? Uyku saati. Tamam, yatağına. Ne istiyorsun Beyaz? Su istiyorum. Al suyunu. Anne ama ben uyumak istemiyorum. Hayır, uyuyacaksın, uyku saati. Yatağına. Hiçbir zaman çizgimizi bozmadık. Çizginizi bozduğunuz anda çünkü hemen <laughs> değişiyorlar, değişmek istiyorlar. Ona fırsat vermemek gerekiyor. Dediğim gibi bir şeyle bağımlı bir şekilde bence uyutmamak gerekiyor. Çünkü sonra yetişkinlikte işte müziksiz uyuyamıyorum, televizyon olmadan dalamıyorum gibi gibi şeyler oluyor. Bunun olması da çok doğru bir şey bana gelmiyor. Mesela bir şeyler izleyerek yemek yemeye alışan çocuklar yetişkinliklerinde de bir şey yerken bir şey izleme ihtiyacı hissediyorlar. Ben en basit kendimden biliyorum. Ya ben yemek yerken sanki izleyeceğim bir şey yoksa hani yediğim yemekten tat almıyormuş gibi hissediyorum. Uzun süre üzerine çalıştım. Uzun süre kendimi yemek yerken hani bir şey izlemeyi keserek yemek yemeye alıştırdım. Kendimi, dikkatimi o yemeğin tadına, işte Odaklayarak yemek yemeye başladım. Hani bu bağımlılığımı azalttım. Çünkü sonra sürekli bir şey izlerken habire böyle bir yemek yeme ihtiyacı duyuyorsun bağımlı hale geldiğinde. Bu da bana hiç doğru gelmiyor. Yine inanılmaz <laughs> konuştuğum bir <laughs> video oldu. Umarım bir şeyleri söylemeyi atlamamışımdır. Kendi yaptığımı da anlattım. Hani size ne yapmanız gerektiğini de en önemli noktasını söyledim. İç ses, iç ses, iç ses. Bir dönüp iç sesinize bir bakın. Ne yapmak istiyorsunuz? Dediğim gibi bebekler ağlar. İç sesinizi dinleyin ve ne yapacağınızı siz kendi kendinize bulun. Bulabilirsiniz. Bebeğinizin belki birkaç gün, birkaç dakika ağlamasına katlanabilirseniz belki çok uzun yıllar çok rahat edeceğiniz bir dönem yaşayacaksınız. Çünkü maalesef ve maalesef çocuklar ve bebekler bencil, sadece kendi çıkarlarını düşünen varlıklar. Bu benim çok garibime gidiyordu. Bu empati özellikleri vesaire belli bir yaştan sonra gelişiyor çocuklarda. Çocuklar maalesef ve maalesef çıkarları neredense oraya doğru yöneliyorlar. Biz yetişkinler tercih edebiliyoruz. Şurada şöyle bir çıkarım varsa da ama o doğru değilse de onu seçmeyebiliyoruz. Biz seçim yapabiliyoruz. Yani sadece çıkarlarımız doğrultusunda yaşayan varlıklar değiliz. En azından birçoğumuz. Bazen hala öyle <laughs> devam eden insanlar var tabii ki. Ama birçoğumuz hani sadece bencilce değil, dışarıdaki insanları da düşünerek yaşıyoruz. Ama çocuklar böyle varlıklar değiller. Çocuklar benciller. Sadece kendilerini düşünüyorlar. Bu gelişimsel bir süreç. Tabii ki biz empati yapmayı öğrete öğrete sadece hani kendini düşünerek değil başkalarını da düşünmeyi öğrete öğrete çocukları büyüteceğiz. Ama dediğim gibi bu küçüklük çağlarında bencil oldukları için bir yerden sonra gerçekten çok güzel manipüle ediyorlar insanı. Gerçekten çok güzel adam kullanıyorlar. Gerçekten adamına göre çok güzel muamele yapıyorlar. O yüzden hani bazı çizgileri en baştan çekmek bana en doğrusu geliyor. Böyle <laughs> umarım bu videodan faydalanırsınız. Atladığım bir şey var mı diye düşünüyorum. Şu an bilemiyorum. Şu an kızım kreşte, oğlum da uyuyor. Böyle bir video oldu bu. Dediğim gibi iç sesinizi dinleyin, iç sesinizi dinleyin, iç sesinizi dinleyin. İçinize dönün bir bakın. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer merak ettiğiniz bir şey varsa aşağıya yorumlara lütfen yazın. Sizin aklınıza takılan bir şey varsa aşağıda sorarsanız her zaman yorumları cevaplıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı incelemeyi, nasıl içerikler paylaştığıma bakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.